Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. <coughs> Evet sevgili kardeşlerim, çok şükür Ramazan ayımızın 5. gününe de eriştik. Allah'ımızın izniyle bugüne de ulaştık. İnşallah bu 4 günlük sürede başı rahmet olan, ortası mağfiret ve sonu kurtuluş olan Ramazan ayımızı en iyi şekilde geçiriyoruzdur. Oruçlarımızı tutuyor, namazlarımızı kılıyor. <clears throat> Fitre, sadaka ve zekatlarımızı vermeye gayret gösteriyoruzdur inşallah sevgili kardeşlerim. Rabbim Ramazan ayımızı mübarek eylesin inşallah. Çok şükür 5. güne erdik. İnşallah Kadir Gecesi'ne, mübarek Kadir Gecesi'ne de erişiriz inşallah sevgili kardeşlerim.
Muhteşem bir gün. Bence öyle. Güneş şimdiden içimizi ısıtıyor. Harikulade bir gün. Ve biz çok şükür işimizin başına döneceğiz. Nöbetimize gidiyoruz. Rabbim insanlar için, insanlık için mücadele eden, çalışan, emek veren herkese yardım etsin inşallah. Yar ve yardımcısı olsun inşallah. Rabbim hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar nasip eylesin inşallah. Rabbim her günümüzü cennet eylesin inşallah sevgili kardeşlerim. Evet. Şükürler olsun Allah'ıma. Ramazan ayına da kavuştuk. Nasip etti Allah'ım. Biliyorsunuz bütün amellerin, güzel amellerin karşılığı belli. Allah'ımız Ramazan orucunun sevabını ben vereceğim diyor. İnşallah bizleri affedecek ve cennetin en güzel mertebelerini bizlere nasip edecek diye ümit ediyoruz sevgili kardeşlerim. Evet sevgili kardeşlerim, bu mübarek gün hürmetine önce kelime-i şehadet getirelim. 3 kere buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Kelime-i tevhid getirelim inşallah sevgili kardeşlerim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Salavat da getirelim inşallah sevgili kardeşlerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sevgili kardeşlerim, tövbemizi de edelim. İnşallah günümüze tertemiz bir şekilde, günahsız bir şekilde başlayalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni ve bütün ümmeti Muhammed'i affet. Evet sevgili kardeşlerim, Rabbim hepimizi affetsin inşallah. Onun yolunda olalım, onun yolundan ayrılmayalım. Ramazan orucu çok değerli sevgili dostlar. İçinde <clears throat> 1000 aydan daha hayırlı bir Kadir Gecesi var. Rabbim inşallah bizleri hepimizi nasip eder o geceye ve feyzinden de faydalanırız. Rabbim affeder hepimizi inşallah. Çünkü Allah'ın yolundan başka gidecek bir yolumuz yok sevgili kardeşlerim. Başka bir kapımız yok. Başka bir yolumuz yok sevgili kardeşlerim. Rabbim yolundan bizleri ayırmasın inşallah.
<coughs> Evet. Ramazan ayında fitrelerimizi vermeye gayret gösterelim sevgili kardeşlerim. Elimizden geldiğince normal hesaptan, hep hesaplanmalardan daha fazla vermeye gayret gösteriyoruz. Nedir? Bir ihtiyacını karşılasın, ihtiyacı olan kardeşimizin diye vermeye gayret gösteriyoruz sevgili kardeşlerim. Verebiliyorsanız Ramazan ayının başında, veremiyorsanız <clears throat> bayram namazının <clears throat> başlangıcına kadar verebiliyorsunuz. Bayram namazı kılındıktan sonra olmuyor. Bol bol yardım edelim ihtiyaç sahiplerine. Kat kat sevabını alalım sevgili kardeşlerim. Yardıma ihtiyacı olan kim varsa, neye ihtiyacı varsa o yardımı yapmaya gayret gösterelim inşallah sevgili kardeşlerim.
Evet, işe giden, çalışan, emek veren kardeşlerimize Rabbimden kolaylıklar diliyorum. Okula giden öğrenci kardeşlerime de Rabbim zihin açıklığı versin inşallah. Rabbim yollarını, bahtlarını açık eylesin inşallah. Evet, öğrenci kardeşlerimizi aileler olarak, ebeveynler olarak çok sevelim, koruyalım, kollayalım, incitmeyelim. Çünkü çok kırılganlar. Döverek, kötü davranarak eğittiğimizi zannediyor olabiliriz. Ama bu yaptıklarımız kesinlikle zulümdür ve çocuklarımızın uçup gitmesine neden olur. Kırmayalım, incitmeyelim ve bağrımıza basalım sevgili kardeşlerim. Evet. Çok şükür ellerimizi ısıtamadık ama geldik hastanemize. Sevgili kardeşlerim, binlerce şükürler olsun. Rabbim Ramazan ayınızı mübarek eylesin inşallah. Günahlarınızı affeylesin inşallah. Dualarınızı kabul eylesin inşallah. Rabbim yolundan hiçbirimizi ayırmasın. Evlatlarımızı başımızın tacı yapsın inşallah. Sağlık versin, sıhhat versin hepsine. Onları Bu dünyada da ve ahirette cennet yaşamayı nasip eylesinler. Nasip eylesin güzel Allah'ım. Cennet yaşasın evlatlarımız. Bu dünyayı da ahirette de cennet yaşasınlar inşallah. Rabbim yollarınızı bahtlarınızı açık eylesin. Hastalarınıza şifa, dertlerinize deva, borçlarınıza edalar nasip eylesin yüce Rabbim inşallah. Rabbim kalbinizin en ücra köşesinde hayra ne duanız varsa ne dileğiniz varsa dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin. Allah'a emanet olun, esen kalın, hoşça kalın sevgili kardeşlerim.